Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizi yoktan var eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizi bir Ramazan'a daha yetiştiren, Ramazan'ın feyiz ve bereketinden istifade etme fırsatını veren Rabbimize hamd ve şükürler olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Tutmuş olduğumuz oruçlarımız, yapmış olduğumuz iftarlarımız, sahurlarımız, ödemiş olduğumuz fitrelerimiz, zekatlarımız, sadakalarımız en güzeliyle kabul olsun. Bugünkü sohbetimizde abdest, gusül konusuna temas etmeye çalışacağım. Yüce Rabbim Kur'an-ı Kerim'de Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu izâ kumtum ile's-salati fagsilû vücûhekum ve eydiyekum ilel merafik ve emsahû bi ru'usikum ve erculekum ilel ka'beyn buyurmaktadır. Maide suresi 6. ayeti kerimede Yüce Rabbim hangi durumlarda ve nasıl abdest almamız gerektiğini bizlere ayeti kerime ile bildirmiş oluyor. Abdestin farzları, sünnetleri ve nasıl alınacağıyla ilgili hususa temas edecek olursak, <clears throat> İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Abdestsiz yapılamayacak ibadetlerden bir tanesi de namaz kılmaktır. Namaz, insanları her türlü kötülüklerden alıkoyan bir ibadettir. Ve olmazsa olmazlarından bir tanesi de abdest almaktır. Abdest alırken dikkat edilmesi gereken hususlardan bir tanesi ellerin ve ayakların yıkanmasıdır. Abdestin 4 tane farzı var. Ellerin yıkanması, yüzün yıkanması, başın meshedilmesi ve ayakların topuklarıyla beraber yıkanması. Az önce okumuş olduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbim bunların sınırlarını, nerelerin nasıl yıkanacağını bizlere bildiriyor. Ellerimizi yıkarken özellikle parmak aralarımızı yıkamaya dikkat etmemiz, dirseklerimizle beraber ellerimizi yıkamamız Allah Resulü'nün hadisi şeriflerinde ısrarla üzerine durduğu, tavsiye ettiği ve dikkat edilmesi gerektiğini belirttiği hususlardan bir tanesidir. Ellerimizi yıkarken avucumuza almış olduğumuz ki su ile parmak aralarımızı bir elimizle diğer elimizi parmak aralarımızı hilallememiz, yıkamamız, suyun ulaşmasını sağlamamız. Yine aynı şekilde kollarımızı yıkarken dirseklerimizi de içerecek şekilde, dirseklerimizin arkasına geçecek şekilde yıkamamız abdestin farzının tamamlanmasına ve mükemmel olmasına vesile olan, sebebiyet veren hususlardan bir tanesidir.
Ayaklarımızı yıkarken ayak parmaklarımızın arasının yıkanmasına, suyun gitmesine, topuklarımızın arkasının yıkanmasına özen göstereceğiz. Çünkü yaratılış gereği bazı insanların ayak parmakları birbirlerine bitişik gibi çok sıkı yaratılmış olabilir. Dolayısıyla suyun gitmesi, gitmemesi söz konusu olur. Parmaklarımız ile suyun parmak aralarımız, ayak parmak aralarımızın arasına gitmesine gayret etmemiz gerekir. Aynı şekilde topuklarımızın, ayaklarımızın arka ökçe bölümünün de ayaklarımızı yıkarken özenle yıkanmasına dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesidir. Yüzümüzün yıkanması kıl bitiminden kulak yumuşağının çene altına kadar olacak olan bu bölümün yıkanması abdestin farzlarından bir tanesidir. Başımızın dörtte birinin bir bölümünü meshedilmesi aynı şekilde abdestin farzlarındandır. Bununla beraber ya alacak olduğumuz ki abdestlerimizde bunlara dikkat edersek mükemmel abdest almış oluruz. Aynı şekilde bir diğer abdest şekli de cünüplük. Boy abdesti almak veya cünüplüğü giderilmesine sebep, cünüplüğün giderilmesi için yıkanmak, boy abdesti almak. Cünüplükte de dikkat edilmesi, yıkanmada dikkat edilmesi gereken üç husus, üç farz var. Bunlardan birisi ağzımızın düzgün bir şekilde yıkanması, burnumuzun düzgün bir şekilde yıkanması ve bütün vücudumuzun tepeden tırnağa kadar kuru yer kalmayacak şekilde yıkanması, cünüplükten kurtulmanın, yıkanmanın usul ve esaslarıdır. Boy abdestimizi alırken yaratılış gereği özellikle kilolu olan kişiler veyahut da yaratılış gereği göbeği içe doğru batık olan kişiler yıkanırken, boy abdesti alırken biraz daha dikkat etmeleri gerekir. Çünkü vücudumuzda herhangi bir yerin kuru kalması alacak olduğumuz ki abdestin, gusulün eksik olmasına, eksik olan bir boy abdestinin de yerine gelmeyeceğine sebebiyet vermiş oluruz. Cünüplük hangi hallerde boy abdesti alınması gerekir? Kadınların özel hallerinin bitiminde almaları gerekir. Özel hallerinin sonunda. Aynı şekilde erkeklerden ihtilam olan kişiler gece yattıklarında ihtilam olup veyahut da gündüz yatıp oruçlu bile olsa ihtilam olan kişiler uyandıklarında boy abdesti almaları gerekir, alınması gerekir. Gündüz uyuyup cünüp olan ve yıkanması gereken kişi uyandığında iftarı beklemeden hemen ağzını burnunu yıkarken ağzından burnundan su gitmemesi için özel bir gayret ederek Dikkat ederek, ağzını burnunu yıkarken dikkat edecek ve sahura kadar veyahut da akşam iftara kadar beklemeden hemen boy abdestini alması gerekir. Cünüp bir vaziyette namazların üzerimize geçmesine sebebiyet vermememiz gerekir. Dolayısıyla gençlerimiz, erkekler uyandıklarında böyle bir durum söz konusu gündüz uyuduklarında veya sahurdan sonra yatıp uyuyup böyle bir durum söz konusu olunca hemen namazların üzerimize geçmesine geçmeden kalkıp hemen yıkanmamız, ihtiyacımızı gidermemiz gerekmektedir. Cünüp olan kişi, yıkanması gereken kişi o haliyle beraber namaz kılamaz. Namaz kılamayan kişi aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'e el dokunamaz. Kur'an-ı Kerim cünüp halde yıkanması gereken kişi yıkanmadığı sürece Kur'an-ı Kerim'e dokunamaz. Kabe'yi tavaf edemez. Eğer üzerine geçmiş olan bir tilavet secdesi varsa onu yapamaz. Sehiv secdesi yapması gerekiyor, şükür secdesi yapması gerekiyorsa onu yıkanmadan, boy abdesti almadan yerine getiremez. Camiye giremez. Camide bir eşyası varsa girip onu alamaz. Dolayısıyla bunlar cünüp olarak yapılamayacak olan hususlardan bazılarıdır. Aynı şekilde taharet konusuna da temas etmek istiyorum. Çünkü abdestin öncüllerindendir, namazın öncüllerindendir. Namazın 12 farzından bir tanesi de hadesten taharet, necasetten taharettir. Taharet almak. Taharet almak abdestin farzlarındandır. Taharet, büyük ve küçük abdestimizi yaptıktan sonra su ile temizlenmek demektir. Su ile temizlenirken dikkat edilmesi gereken hususlardır. Özellikle günümüzde taharet alımı su ile beraber büyük abdest öncesi ve büyük abdestten sonra taharet öncesi kağıt kullanımı önemlidir, kullanılması gerekir. Ancak kağıdın yerini bazen soruluyor, hocam kağıt yerine pamuk veyahut da ıslak mendil kullanılsa taharet geçerli olmaz mı? Elbette ki taharet geçerli olur. Ancak tuvalet kağıtları ile pamuk ve ıslak mendil arasında çok büyük farklar var. Aradaki en büyük fark, tuvalet kağıdı olarak imal edilen kağıtlar su ile temas ettiğinde hemen çözülür, yok olur. Fakat ıslak mendil veyahut da pamuk su ile temas ettiğinde suyu emer ve çözülmesi şöyle dursun, daha büyük bir hacim kaplar. Bu da kullanmış olduğumuz kamunun malı ve herkesin ortak kullanmış olduğu kanalizasyon giderlerinin tıkanmasına sebebiyet verir. Bu da bir kul hakkıdır. Dolayısıyla ıslak mendil veya pamuk yerine kağıt kullanarak taharet alınması gerekir. Önce taharet, Tuvalet kağıdı ile güzel temizlendikten sonra su ile temizlenip akabinde tekrar kağıt ile kurulanmak taharetin mükemmel olmasını sağlar. Büyük abdestimizi yaptıktan sonra hemen abdest alacaksak abdest alacak yere kadar yürüyerek gitmek veya bir miktar beklemek istibra istincadır. Bu da olması, beklenmesi gereken vakittir. Yerine getirilmesi gereken hususlardan bir tanesidir. Zira özellikle küçük abdestimizi erkekler için söylüyorum, yaptıktan sonra hemen abdest alacak olsa idrar torbasındaki idrarın hareket ettikçe dışarıya çıkması söz konusu olur ve böylece henüz taharet almadan, taharetimiz mükemmel olmadan alacak olduğumuz ki abdestin bozulmasına veya alamamış taharet abdest almamıza sebebiyet vermiş olur. Almış olduğumuz ki abdestlerimiz vücudumuzun herhangi bir yerinden çıkacak olan kan ile beraber bozulur. Bununla beraber bayılan kişinin bayılması abdestinin bozulmasına sebebiyet verir. Uyumak aynı şekilde abdestin bozulmasına sebebiyet verir. Bir yere yaslanarak, yatarak, oturarak uyumuş olmamız fark etmez. Kendimizden geçerek uyuduğumuz an etrafımızda söylenenlerden habersizsek, duymuyorsak, anlamıyorsak demek ki uyuyoruz demektir. Böyle durumda otomatik olarak abdestimiz bozulmuş olur. Böylece bugünkü sohbetimizi, yapmış olduğumuz sohbetimizi abdest ve gusül, taharet konusu ile sınırlı tutmuş olduğumuz bu sohbetimizi bugün burada tamamlamış oluyoruz. Tutmuş olduğumuz ki oruçlarımızı Mevlam en güzeliyle kabul eylesin. Bizleri kendine kul, Habibine ümmet eylesin. Tekrar koronavirüsün olmadığı bir araya gelecek olduğumuz, sıkı fıkı olacağımız, içli dışlı olacağımız, birbirimize sarılıp sarmaş dolaş olacağımız sağlıklı günlerin, Mevlam bizlere bahşedecek olduğu günlerin içindeki Ramazanlar hasretle, özlemle bekleyecek olduğumuzu bekleyeceğiz. Ramazanınız mübarek olsun. Şimdiden bayramınız mübarek olsun. Mevlam nice bayramlara, nice Ramazanlara, nice kandillere cümlemizi ulaştırsın. El Fatiha.